Var onun.
Buyur.
Bir ekmek buldu mu tamam.
Halbuki denk değil. Halbuki denk değil değil mi?
Gel Recep abi.
İskender ne yaptın şey bana?
Çok fenayım Recep abi, kıpırdayamıyorum.
Valla.
Vallahi çok fenayım, midem ölüyor.
Çık dışarı osur, osur geçsin oğlum.
Ne içeyim?
Osur, osur.
Nasıl osurayım be ya?
Çık dışarıda osur oğlum.
Ona bir tatanoz mesela.
Sen beni dinle, kıpırda yerinden kalk. Dışarıda bir osur kaç.
Soda gönder.
<laughs> Hareket et değil mi?
Tabii.
Sabahtan beri koşuyor.
Bana ne ya?
Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri koşuyor.
Kalk diyor bir yerinde oyna diyor.
Kalk osur gel.
Bir tane soda al Yavuz'dan, iki tane de Panangin al.
<laughs> Lan nasıl buldun sana ilaç? Nasıl buldun ilaç değil mi?
Allah Allah.
Nasıl buldun ilaç diyorum, hareket et bitti.
Buldun mu ilaç?
E işte o senin söylediğin ilaç.
Ne?
Söyledin ya dedin hareket et osur geçer.
Evet, tamam.
İşte ilaç o.
Anlamışsın.
Kapının ağzında durma, gel beri gel. Anlat.
Gel dışarı gel dışarı.
Ya bırak dışarı, gel beri gel. Beri.
Gel beri gel gel.
Sen dışarı gel, bırak içeri. Gel hava, bak hava al oğlum, bak bak oraya. Sen beni dinle.
İskender o arkadaş ne zaman gelir?
Hangisi? Saat beşte gelecek.
Ha sen Ha.